Zaman. Her gün hayatımızı onun etrafında kuruyoruz. Sabah uyanıyoruz, işe gidiyoruz, akşam dinleniyoruz. Takvimler, saatler, alarm kurduğumuz telefonlar. Hepsi zamanı yönetmek için. Ama gerçekten zaman var mı? Yoksa zaman, beynimizin bize sunduğu en büyük illüzyonlardan biri olabilir mi? Şimdiye kadar zamanı hep akıyor olarak düşündük. Geçmişi bıraktık, şimdiyi yaşıyoruz. Gelecek ise henüz gerçekleşmedi. Peki ya zaman akmıyorsa? Ya geçmiş, şimdi ve gelecek aslında aynı anda var oluyorsa ve sadece biz bir film gibi o anları sırayla izliyorsak? Bu video, zamanın gerçekliğine dair tüm bildiklerini sorgulatacak. Fiziğin, özellikle de görelilik ve kuantum mekaniğinin zaman hakkında neler söylediğini birlikte keşfedeceğiz. Ve sonunda şu soruyla baş başa kalacaksın. Zaman mı gerçekte akıyor? Yoksa sadece öyle zannediyor muyuz? Birinci bilgi. Zaman her yerde aynı akmaz. Einstein'ın görelilik teorisi, zamanın evrensel olmadığını ortaya koydu. Zaman, yerçekimi ve hızdan etkilenir. Yoğun yerçekimi altında, örneğin bir dağın dibinde zaman daha yavaş akar. Aynı şekilde çok hızlı hareket eden bir astronot için de zaman yavaşlar. Bu nedenle, biri dünyada kalan ve diğeri uzaya çıkan iki ikiz, yıllar sonra farklı yaşlarda olabilir. Zamanın herkes için aynı olmadığı gerçeği, G P S gibi sistemlerde bile dikkate alınmak zorundadır. Uyduların saatleri her gün düzeltilmezse, konum hesaplamalarında kilometrelerce hata oluşur. İkinci bilgi, kuantum düzeyde zaman yoktur. Kuantum mekaniği evrenin en küçük parçalarını açıklarken, zaman kavramını neredeyse tamamen dışarıda bırakır. Kuantum denklemleri, parçacıkların davranışını zaman olmadan da açıklayabilir. Yani kuantum düzeyde önce ve sonra gibi kavramlar yoktur. Her şey, aynı anda birçok olasılık içinde var olabilir. Zaman burada bir gereklilik değildir. Bu durum, zamanın evrensel bir gerçek değil, belirli koşullarda ortaya çıkan bir özellik olabileceğini düşündürür. Üçüncü bilgi, gelecek, geçmişi etkileyebilir. Kulağa garip gelse de bazı kuantum deneyleri bu fikri destekliyor. Delayed Shoes Quantum Eraser deneyinde, bir fotonun gelecekte nasıl ölçüleceği, onun geçmişteki davranışını etkiliyor gibi görünüyor. Yani, zamanın doğrusal olmadığını ve nedensellik kavramının klasik fizik kadar katı olmayabileceğini gösteriyor. Bu da şu soruyu akla getiriyor.
Gerçekten geçmiş sabit mi, yoksa gözlemle şekillenen bir yapı mı? Dördüncü bilgi, blok evren modeli, tüm zamanlar aynı anda var. Blok evren modeli, zamanın bir akış değil, uzay gibi üç boyutlu bir yapı olduğunu öne sürer. Tıpkı bir kitapta tüm sayfaların aynı anda var olması gibi, geçmiş, şimdi ve gelecek de aynı anda mevcuttur. Biz sadece bu yapının içinde bir şimdi çizgisi boyunca ilerliyoruz. Aslında zaman ilerlemiyor. Biz, algımızla sayfaları tek tek çeviriyoruz. Bu model, zaman algımızı kökten değiştirebilecek güçte bir fikir. Beşinci bilgi. Zaman beynin bir algısı olabilir. Zaman algımızın temelinde beyin vardır. Beynimiz, olayları sıraya koyar, geçmişi hatırlar ve geleceği tahmin eder. Bu sırayla işleyen sistem sayesinde zaman geçiyor hissine kapılırız. Fakat hafızası zarar gören bir insan için zaman kavramı da bozulur. Alzheimer hastalarında zamanla ilgili karmaşalar görülür çünkü zamanı anlamak, hatırlamakla yakından bağlantılıdır. Bu da zamanın bir dış gerçeklik değil, zihinsel bir deneyim olabileceğini gösterir. Altıncı bilgi, kara deliklerde zaman yavaşlar. Kara deliklerin yakınında zaman neredeyse durur. Kütleçekiminin inanılmaz derecede yoğun olduğu bu bölgelerde zamanın akışı dışarıdaki gözlemciye göre çok daha yavaştır. Bir kara deliğe yaklaşan astronot için birkaç dakika, dünyada yıllara eşdeğer olabilir. Bu durum yalnızca teorik değil, astrofiziksel hesaplamalar ve gözlemlerle de destekleniyor. Filmlerde gördüğümüz zaman farkı senaryoları, bilimsel temellere dayanıyor. Yedinci bilgi, entropi ve zamanın oku. Zamanın tek bir yönde aktığını düşünüyoruz. Dünü değiştiremeyiz ama geleceğe adım atarız. Peki neden? Bunun nedeni entropidir. Termodinamiğin ikinci yasasına göre, kapalı sistemlerde düzensizlik, entropi, artma eğilimindedir. Bu artış, zamanın ileri yönünü tanımlar. Ama fizik yasalarının çoğu zaman açısından çift simetriktir. Yani denklemler, zamanın geri akmasına da izin verir. Sekizinci bilgi, zamanda yolculuk teorik olarak mümkün. Einstein'ın genel görelilik kuramına göre, zaman bükülebilir bir boyuttur. Bu da zaman içinde seyahati teorik olarak mümkün kılar. Işık hızına yakın hızda seyahat eden bir kişi için zaman yavaşladığı için ileriye doğru bir tür zaman yolculuğu yapılabilir. Geçmişe gitmek ise çok daha karmaşık, çelişkili ve teorik olarak problemli. Ancak bazı çözüm modelleri, örneğin solucan delikleri, bu olasılığı tartışmaya açmıştır. Dokuzuncu bilgi, simülasyon teorisi, zaman kodlanmış olabilir. Evrenin bir simülasyon olduğu fikri, zaman kavramını bambaşka bir açıdan ele alır. Bu görüşe göre, zaman sadece yazılımın bir parçasıdır.
Tıpkı bir video oyununda geçen oyun süresi gibi. Gerçeklik bir programsa, zaman da bu programın düzgün çalışması için eklenmiş bir işlem sırasıdır. Yani zaman, evrensel bir gerçek değil, simülasyonun iç işleyişinden ibaret olabilir. onuncu bilgi. Gerçeklikte zaman var mı, yok mu? Bütün bu bilgiler bize şunu gösteriyor. Zaman, sandığımız kadar basit ve değişmez bir kavram değil. Belki de zaman sadece bir algı. Ya da belki zaman gerçekte yok, sadece bilinçli varlıklar olarak biz onu varmış gibi yaşıyoruz. Eğer her şey bir anda oluyorsa, zaman sadece deneyimlediğimiz sıradan bir yanılsamadır. Ve evren, biz farkında olmadan, zamanın dışındaki bir düzende çalışmaktadır. Zaman, ölçemediğimiz kadar temel ama sorgulamaya cesaret etmediğimiz kadar karmaşık bir kavram. Fizikçiler, filozoflar ve bilim insanları yüzyıllardır zamanın doğasını anlamaya çalışıyor. Ama belki de asıl soru şu: zamanı mı yaşıyoruz, yoksa sadece yaşadığımızı mı zannediyoruz? İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.